İranlı şair Sadi Şirazi, eğer sen başka insanların mihnetinden, ızdırabından gamlanıp kederlenmiyorsan, sana Adem oğlu demek yakışmaz diyor. Bizim de bugün burada bulunma sebebimiz yaşanan insani drama son vermenin yollarını aramaktır. Sayın Ruhani ve Sayın Putin'le yaptığımız fikir teatisinde bu görüşlerimizi paylaştık. Ankara zirvesinde mutabık kaldığımız terörle mücadele kisvesi altında sahada oldu bittilere gidilmemesi gerektiğini vurguladım. Suriye'nin toprak bütünlüğüyle komşu ülkelerin milli güvenliğini zayıflatmayı amaçlayan ayrılıkçı gündemlere karşı durmanın gerekliliğini özellikle ifade ettim. Türkiye olarak Suriye'de rejimin dizginlenmemesinin yol açacağı tehlikeleri de dile getirdik. İdlib bölgesine yönelik saldırıların sahadaki durumu daha da kötüleştireceğini ve siyasi süreci çökme noktasına getireceğini ifade ettik. Bilindiği gibi Türkiye olarak İdlib'de 12 gözlem noktamız bulunuyor. Bu şekilde sahadaki sükunetin idamesi için önemli bir sorumluluk üstlendik. Bu bölgedeki sivil halkın korunması, terörist unsurların ayrıştırılması ve İdlib'in mevcut statüsünün muhafazası hayati önem taşıyor. Zira İdlib adeta tüm Suriye'nin küçük bir modeli konumundadır. Burada atılacak yanlış adımların menfi yankıları her tarafta hissedilecektir. Suriyeli sivillerin can güvenliğini hiçe sayan yöntemler teröristlerin ekmeğine yağ sürmekten başka hiçbir fayda sağlamayacaktır. Türkiye olarak baştan beri Suriye'de akan kanın durması için mücadele ettik. Özellikle büyük çileler çekmiş İdlib halkının yeni felaketlere maruz kalmasını asla arzu etmiyoruz. Zirveye atfettiğimiz önem de işte bu hassasiyetimizden kaynaklanıyor. İdlib meselesi yeni acılara, yeni gerginliklere, yeni sıkıntılara mahal vermeden Astana ruhuna sadık kalınarak çözülmelidir. Astana'da mutabakata vardığımız ilkelerin muhafazası Suriye krizine sürdürülebilir siyasi çözüm bulunması bakımından da mühimdir.
Zirvede Suriyeli mültecilerin ülkelerine geri dönüşü konusunu da ele aldık. 3,5 milyonu aşkın Suriyeli'ye ev sahipliği yapan bir ülke olarak mültecilerin gönüllü ve güvenli biçimde geri dönüşlerine ilke olarak olumlu yaklaşıyoruz. Elbette bunun için Birleşmiş Milletler'le eşgüdüm sağlanması, sahada ve siyasi süreçte elverişli şartların oluşturulması şarttır. Arzumuz Suriye ihtilafının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararıyla ortaya konan parametreler temelinde kalıcı ve muteber bir çözüme kavuşturulmasıdır. Şüphesiz bu sorumluluk yalnızca 3 garantör ülkenin değil, tüm uluslararası toplumundur. Suriye ihtilafına çözüm bulunması için ilgili tüm paydaşların ortak bir zeminde buluşması gereklidir. Türkiye olarak bu hedef doğrultusundaki çabalarımızı sürdürmekte kararlıyız. Yaklaşık 8 yıldır devam eden bir ihtilafın bir günde çözülmesini beklemek elbette mümkün değildir. Ancak biz başkaları gibi geriye yaslanıp yangını seyretmek yerine onu söndürmenin yollarını arıyor. Bunun için elimizi taşın altına koyuyoruz. Aramızdaki farklara değil, asgari müştereklere odaklandık. Bu sayede Soçi ve Astana, Cenevre'de siyasi çözüm için yürütülen çabaların katalizörü oldu. İçinde bulunduğumuz kritik günlerde büyük bir emeğin ve özverinin sonucu olan bu kazanımların muhafazası büyük önem taşıyor. Nitekim bu amaçla işbirliğimizi sürdürme kararlılığımızı bugün teyit ettik. Değerli basın mensupları, malumunuz Nisan ayında Ankara'da gerçekleştirdiğimiz ikinci zirveden bu yana sahada ve uluslararası ortamda birçok gelişme cereyan etti. Bunları etraflıca ele aldık. Öncelikle tabii burada şu anda biz Astana sürecinin 3 tane garantör ülkesi olarak bir gayretin, bir çalışmanın içerisindeyiz. Soçi'deki başlayan süreç Ankara ve bugün Tahran'la devam ediyor. Ve bu sürece yönelik olayın sadece İdlib'den Terör belası sebebiyle buradan şu anda kaçışlar malum bizim batıdaki 115 kilometrelik bir sınırda batıda var. Buraya doğru bir yöneliş söz konusu. Ama geneli itibariyle baktığımızda malum Suriye'de en uzun sınıra biz sahibiz ve bu sınırda İdlib halkının kaçacağı yer neresi? Türkiye. Ve tabii Türkiye olarak biz şu anda zaten 3,5 milyona ev sahipliği yapıyoruz. İdlib'in şu anda nüfusu 3,5 milyon. Böyle bir 3,5 milyona daha biz ev sahipliği yapmakta buna gücümüz de imkanlarımız da yetmez. Şu anda bizim atacağımız adım nedir? Mümkün olduğunca müşterek olarak birlikte buradan olabilecek göçü engellemektir. Bunun için de tabii terörle mücadelede başarılı olmamız lazım. Onun için bugünkü toplantının özellikle silahların bırakılmasını sağlamaya yönelik buradan çıkan mesaj artık terör gruplarına da çok kararlı bir duruşun ifadesidir. Ve bunu bizim başarmamız gerekiyor. Çünkü oradaki iltica, mülteci, göç vesaire bunu durdurmamız bizim için çok büyük öneme haiz. Hatırlayın, az önce Sayın Putin'in ifade ettiği Rakka olayı, daha sonra Dara olayı. Dara'yında da yine binlerce insan Dara'da öldü. Ve oradan bile bizler yüzlerce insanı ülkemize aldık. Bunlara sağlık noktasındaki her türlü tedaviyi vesaireyi yapabilmek için şu anda İdlib'de yine benzer durumla karşı karşıya kalabiliriz. Böyle bir durum söz konusu.